İnsanlığın yansıması. Dağlık bir bölgede bilgi çırağıyla yürürken oğlan ayağını taşa çarpar ve can acısıyla "ah" diye bağırır. Dağdan "ah" diye bir ses gelir ve bu sesi duyan çocuk hayret eder merakla. "Sen kimsin?" diye bağırır ama aldığı tek yanıt "sen kimsin" olur. Çocuk bu yanıta kızar ve "sen bir korkaksın" diye bağırır. Dağdan aldığı yanıt "sen bir korkaksın" olur. Ustasına bakar ve ne oluyor diye sorar. "Oğlum dikkat et" diyen bilge vadiye doğru "sana hayranım" diye bağırır. Ses "sana hayranım" diye yanıtlar. Usta "sen harikasın" diye bağırdığında bu kez dağdan "sen harikasın" yanıtı gelir. Çırak şaşırmıştır ama hala ne olduğunu anlayamamıştır. Bilge açıklar. Oğlum, insanlar buna yankı derler. Ama gerçekte yaşamın ta kendisidir. Yaşama ne verirsen sana onu yansıtır. Yaşam senin davranışlarının aynasıdır. Eğer yaşamında daha çok sevgi istiyorsan insanları daha çok sev. Eğer sana saygılı davranılmasını istiyorsan insanlara saygılı davran. Eğer başkaları tarafından anlaşılmak istiyorsan önce başkalarını anlamaya gayret göster. Eğer insanların sana hoşgörülü ve sabırlı davranmasını istiyorsan önce sen hoşgörülü ve sabırlı olmalısın. Oğlum. Yaşamda ne ekersen onu biçersin. Bu Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarıdır ve yaşamın her yönü için geçerlidir. İnsanlığın yansıması. Dağlık bir bölgede